Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört pazartesini gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Yeni bir haftaya başlarken sıcak bir gündem bizi bekliyor. E, gündemin başlıklarına geçmeden tüm izleyicilerimize ben buradan ayrı ayrı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü e, geçtiğimiz hafta yine büyük bir destek sağladınız Camia T V'ye. Bunun için sizlere de ayrı bir teşekkürlerimi sunarak yayına başlamak istiyorum. Şimdi gündemimiz oldukça yoğun dedik. Almanya'da malum Noel pazarına yapılan bir saldırı var. Saldırıyla ilgili çok yeni detaylar var. Hepsini birazdan sizlerle paylaşacağım. Öte yandan Almanya'da tarihi bir anlaşma var. Bu tarihi anlaşmanın detayları da yine Camia T V'de olacak. Sağlık sigortaları primleri iki bin yirmi beşte rekor kıracak. Milyonlarca vatandaş maaş zammı beklerken maalesef net maaşlarında bir düşüşe maruz kalacak. Tabii ki bu emeklileri de ilgilendiriyor. Tabii ki bu çalışanları da ilgilendiriyor. Tabii ki toplumun her kesimini ilgilendiriyor. Yine bugün sizlerle sosyal yardım alırken altın kaptıran bir vatandaşın hikayesini paylaşacağım. Tabii Almanya'nın gündeminde de oldukça yer eden bir e, durum oldu. Çünkü sosyal yardım alan vatandaşlarla ilgili malum bir tartışma söz konusu. Tam bu tartışmanın merkezine yerleşti bu son gelişme. Hem yardım aldı hem altın biriktirdi. Bu vatandaşın haberini de sizlerle paylaşacağız. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündem başlıyor. Almanya'nın Magdeburg şehrinde Cuma günü yaşanan saldırının yankıları sürüyor. Noel pazarına aracıyla girip beş kişiyi öldüren, iki yüz kişiyi de yaralayan saldırgan hakkında yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Ülkedeki aşırı sağcılar saldırıdan hemen sonra göç ve İslam karşıtı bir tartışma başlatırken saldırganın İslamofobik ve aşırı sağ destekçisi bir Arap olduğu belirlendi. Öte yandan ülkedeki İslami kuruluşlar da saldırıyı en sert ifadelerle kınadılar.
Almanya'nın Saksonya-Anhalt eyaletindeki Magdeburg şehrinde yirmi Aralık Cuma akşamı meydana gelen Noel Pazarı saldırısının yankıları sürüyor. Aralarında dokuz yaşındaki bir çocuğun da bulunduğu beş kişinin hayatını kaybettiği, iki yüzden fazla kişinin de yaralandığı saldırıyla ilgili yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Saldırıyı gerçekleştiren Suudi Arabistan doğumlu Doktor Talip A'nın İslam karşıtı ve aşırı sağ destekçisi olduğu belirlendi.
Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, kesin olarak söyleyebileceğimiz şey failin İslam düşmanı olduğudur ifadesini kullandı.
Dass der Täter offensichtlich islamophob war.
Diğer tüm konularda soruşturmanın devam ettiğini bildiren Faeser, saldırgan hakkında önceden uyarıların yapılıp yapılmadığının soruşturma makamlarını ilgilendiren bir konu olduğunu ifade etti. Öte yandan Almanya'daki Müslümanlardan da saldırıya sert tepki geldi. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, Magdeburg'daki Noel Çarşısı'na yapılan saldırıyı kınadı ve hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diledi.
Evet, hepimizi derinden sarsan bir saldırı gerçekleşti Cuma günü. Birçok masum sivil hayatını kaybetti. Yüzlerce kişi de yaralı. Şunu amasız fakatsız söylemek gerekir. Saldırının nedeni ne olursa olsun masum insanları hedef alan her türlü saldırıyı lanetliyoruz, kınıyoruz. Gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Ee, orada Noel pazarında hafta sonu malum Cuma günü annesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla e, bir küçük etkinlik olarak oraya giden vatandaşlar vardı ve hiç ummadıkları anda gerçekten böyle bir e, lanet saldırıyla karşı karşıya kaldılar. Orada birçok masum insan hayatını kaybetti. Onlardan birisi de dokuz yaşındaki bir çocuktu. Tabii hafta sonu o çocuğun annesinin sosyal medyada yayınladığı bir mesaja denk geldim. Gerçekten e, duygulanmamak elde değil. Çocuğuyla beraber belki de güzel bir akşam geçirmek için Noel pazarına gitmişti. Ancak elinden tuttuğu o çocuğu maalesef elinden kayıp gitti. Kimin yüzünden? Bir cani yüzünden. E, o çocuğun ismi Andrei'ydi. Annesinin ona bir veda mesajı vardı. Şuradan birkaç cümlesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Andrei'ye annesi sosyal medyada yayınladığı mesajında, sen anneannen ve dedeni çok özlemiştin. Şimdi onların yanındasın. Biz de artık seni burada çok özlüyoruz. Kalbimizde sonsuza kadar yaşayacaksın diyor. Küçük oğluna böyle veda ediyor. Yani sözün gerçekten tükendiği bir noktadayız. Allah annesine babasına sabır versin diye de dua etmekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Tabii şunu da söyleyeceğim, söylemeden geçemeyeceğim. Bu saldırı sonrası Avrupa'nın birçok noktasında aşırı sağcılar hortladı. Yine Müslümanları hedef aldılar. Daha saldırının üzerinden birkaç dakika geçmeden hemen Avrupa'daki Müslümanları saldırının faili olarak göstermek istediler. Dahası işte Müslümanlar bu, İşte bunlarla ilgili adımlar atmak gerekir. Sadece Almanya'da da değil üstelik. Mesela Fransa'da Le Pen diye aşırı sağcı bir siyasetçi var. Saldırı sonrası direkt İslamcı terörist ifadelerini kullanmaya başladı. Müslümanları hedef alan paylaşımlar yaptı. Yine Almanya'da da A F D buna benzer söylemler geliştirdi. Yine maalesef adi bir suçu Müslümanların üzerine yıkmaya çalışan insanlar oldu. Onları da lanetliyoruz. Evet, daha önce de birçok kez bunun örneklerini gördük. En ufak bir e, bu tarz saldırıda tüm Müslümanları zan altında bırakacak paylaşımlar. Evet, bu hiç kimseye yarar sağlamaz. Onun için e, evet, bu saldırıyı en sert ifadelerle lanetliyoruz. Ancak bu saldırıdan nemalanıp Müslümanları hedef tahtasına koyanları da gerçekten e, kınıyoruz. Bunu da bir kez daha buradan vurgulamış olalım. Şimdi geçelim sıradaki habere. Almanya'da gerçekten güzel bir gelişmeyle devam edeceğiz. Almanya'nın Rheinland-Pfalz eyaleti uzun yıllar süren müzakerelerin ardından İslami cemaatlerle tarihi bir anlaşmaya vardı. Anlaşma eyalette birçok Müslüman için diğer dini topluluklar gibi tanınmanın ve eşit muamelenin önünü açıyor. Yaklaşık iki yüz bin Müslümanın yaşadığı eyalette İslami derneklerle imzalanan anlaşma çerçevesinde öğrencilere, memurlara ve çalışanlara dini bayramlarda muafiyet tanınıp izin verilebilecek. Rheinland-Pfalz Eyaleti Başbakanı Camia T V muhabiri arkadaşımız Mehmet Çalay'a konuştu. Bu tarihi anlaşmayla ilgili izliyoruz.
Almanya'nın Rheinland-Pfalz eyaleti ile İslami dini cemaatler arasında devlet anlaşmaları imzalandı. Anlaşma yıllar süren müzakereler sonrasında gerçekleşti. on bir yıl süren yoğun müzakerelerin ardından eyaletteki İslami cemaatlerden Rheinland-Pfalz Şura, DİTİB Eyalet Birliği ve Rheinland-Pfalz İslami Kültür Merkezleri Eyalet Temsilciliği anlaşmaya imza attı.
Islamischen und muslimischen Verbänden des Landes Rheinland-Pfalz einen Vertrag zu unterzeichnen.
Bu anlaşmaya Rheinland-Pfalz eyaleti, Hamburg ve Bremen'den sonra İslami dini cemaatlerle anlaşma yapan üçüncü eyalet oldu.
Mit den islamischen Religionsgemeinschaften einen Vertrag abschließen konnte, dass wir über viele Jahre gemeinsam erarbeitet haben.
Anlaşmalarla eyaletteki okullarda verilecek İslam din derslerine düzenlenmesi karara bağlandı.
Bugün Rheinland-Palatinat eyaletimizde Müslümanlar adına çok büyük bir gün, dönüm noktası. Ee, İslam dini teşkilatlarımızın tanıdığına şahit ettiğimiz bir gün yaşadık. Ee, tabii uzun süredir takip ettiğimiz e, bu anlaşma sürecini nihayetlendirdik e, ve iyi bir şekilde nihayetlendirdik Müslüman ve İslam toplumları adına. Hayırlı olsun diliyoruz.
Bugün Rheinland-Pfalz'taki Müslümanlar için çok özel ve mutlu bir gün. Rheinland-Pfalz Devleti ile resmi devlet anlaşması imzaladık. İnşallah bütün Müslüman kardeşlerimize hayırlı olur.
Bu arada anlaşma sonrası Müslümanların dini bayram günleri resmi tatil günü olarak kabul edildi.
Ayrıca manevi destek hizmetleri ve mezarlık alanları konularında da anlaşmalar yapıldı.
Almanya'da sağlık sigortaları primleri yeni yılda büyük oranda zamlanıyor. Yeni yılda sağlık sigortalarının ek katkı payları rekor seviyelere ulaşacak. Bu artış bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana görülen en büyük artış olarak kayıtlara geçti. Çalışanlar tepkili, cebimizdeki para eriyor, maaşlarımızsa zamlanmıyor diyorlar.
Almanya'da sağlık sigortaları iki bin yirmi beş yılı için duyurduğu ek katkı payı artışlarıyla çalışanları zorlayacak. Daha önce ortalama yüzde bir virgül altı seviyesinde olan ek katkı payları birçok sigorta şirketinde yüzde iki virgül beşin üzerine çıktı. Bu artış çalışanların maaşlarını ciddi şekilde etkileyecek. Birçok sigorta şirketi pandemi dönemi harcamaları, enerji fiyatlarındaki yükseliş ve ilaç masraflarını gerekçe göstererek ek katkı paylarını artırdı. Techniker Krankenkasse ek katkı payını yüzde bir virgül ikiden yüzde iki virgül kırk beşe çıkarırken A O K ise yüzde iki virgül beş olarak açıkladı. En dikkat çekici artışsa Knappschaft'ta yaşandı. Sigorta ek katkı payını yüzde dört virgül dörde kadar yükseltti. Federal hükümet daha önce katkı paylarında ortalama yüzde sıfır virgül sekizlik bir artış öngörse de gerçekleşen oranlar bu tahminin çok üzerine çıktı. Uzmanlar bu artışı eşi benzeri görülmemiş bir sıçrama olarak nitelendiriyor.
Evet değerli izleyiciler, tabii çalışanlar yeni yılda yeni zamlar beklerken maaşlarına pozitif manada maalesef negatif manada yeni yeni gelişmeler oluyor. Bu da onlardan biriydi. Belki birçok kişi mektup da almaya başladı. Sağlık sigortalarındaki bu artıştan dolayı, primlerdeki bu artıştan dolayı. Tabii bu primlerdeki artış vatandaşa nasıl yansıyacak? Direkt cebinizi etkileyecek. Çünkü aldığınız net maaşlar düşecek malum prim arttığından dolayı. Tabii şunu belirtelim. Vatandaş olumlu manada artışlar beklerken, olumlu manada zamlar beklerken maalesef her geçen gün yeni yeni kesintilerle karşı karşıya kalıyor. Ee, bakalım bu e, azalan maaşları hükümet nasıl dengeleyecek? Onu da göreceğiz. Şimdi Almanya'da son dönemde malum bir tartışma var. Sosyal yardım alanlarla ilgili. Sosyal yardım alan vatandaşların çalışmadığı ya da işte bunlara ödenen bu yardımlar Almanya'nın en büyük şu anda tartıştığı konulardan birisi. Almanya'da iktidarın en büyük şu anda adayı C D U Göreve gelip gelmez sosyal yardımları keseceğini açıklamıştı. Şimdi bu tabii açıklamayı gündeme getiren yeni bir örnekle karşı karşıya kaldık. Örnekteki başrol bir Türk kadına ait. Şimdi gelişmeleri sizlerle paylaşalım. Türkiye'den Almanya'ya dönen bir kadın havaalanında on yedi bin euro değerinde altın yakalattı. İşin ilginç yanı ise bu vatandaşın sosyal yardımlarla geçindiğinin ortaya çıkması. Zor durumda olduğu için sosyal yardım alan bir kişinin on yedi bin euro değerinde kayıtsız altın bulundurması Alman medyasının da ilgisini çekti. Kadının altınlarına el konarken yetkililer olayla ilgili soruşturma başlattı.
Almanya'da sosyal yardımlarla ilgili tartışmalar sürerken yaşanan yeni bir örnek gündeme yerleşti. Hamburg Havalimanı'nda sosyal yardımlarla geçimini sağladığını belirten bir kadın, Türkiye'den dönerken on yedi bin euro değerinde altın yakalattı. Yetkililer vergi kaçırma şüphesiyle hakkında soruşturma açtı. Olay on Aralık'ta Hamburg Havalimanı'nda meydana geldi. Gümrük memurları Türkiye'den gelen bir kadının çantasında toplam değeri on yedi bin euroyu bulan altın takılar ele geçirdi. Kadın işsiz olduğunu ve yaşamını vatandaşlık geliriyle sürdürdüğünü ifade etti. Altın takılara el konulurken yetkililer olayla ilgili soruşturma başlattı. Almanya'da sosyal yardım alan kişilerin uzun süre yurt dışında kalmaları ve maddi durumlarındaki değişiklikleri bildirmeleri gerekiyor. Bu durumun sosyal yardım alma koşullarına aykırı olup olmadığı araştırılıyor.
Tabii şunu söylemeden geçemeyeceğim. Almanya'da vatandaşlık parası gündemlerden birisi. Nedense her siyasi vatandaşlık parasını gündeme taşıyor. İşte vatandaşlık parasının haksız olduğunu, çalışanla çalışmayan arasındaki dengeyi gözetmediğini, insanları işten soğuttuğunu söylüyor ki buna karşı çıkan tabii ki insanlar da var, destekleyenler de var. Ancak maalesef bu tarz örnekler bu açıklamaları haklı çıkarır cinsten. Çünkü sosyal yardımlarla geçinen bir vatandaş ne diyor? Durumum kötü, geçinemiyorum, bana devlet yardım etsin. Devlet ne yapıyor bunun karşılığında? Bu kişinin doldurduğu o beyanları dikkate alarak bu kişiye sosyal yardım bağlıyor. Ancak beyan etmediği altınları çıktığı zaman işte devlet de diyor ki demek ki senin e, arka planda bize söylemediğin başka gelirlerin de var ki on yedi bin euro değerindeki bir altın biriktirebiliyorsun. Tabii ki bu tarz örnekler hakkı olup da bu yardımı alan vatandaşları da zan altında bırakıyor. Şimdi iki bin yirmi beşte Almanya yeni bir seçime gidecek. Seçim sonrası işte vatandaşlık parası. Bürgergeld ile ilgili yeni bir dönem başlayacak. Ee, bakalım nasıl adımlar atılacak, ancak bu tarz örnekler bu tartışmaları e, güzel etkilemeyecek, onu söyleyebiliriz.
Çünkü e, malum Almanya'da her geçen gün vatandaşlık parası seçim sürecinde özellikle gündemin en başına yerleşmeye devam edecek. Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.